Herkese merhabalar. Adobe Illustrator 2021 kaldığımız yerden devam ediyor. Bugün sizlere metin aracını göstermek istiyorum. Metin aracında neler yapabileceğimizi. Metin aracı adından anlaşıldığı üzere metin yazmak için kullanılıyor. B klavye kısa yol tuşu olarak T tuşunu da klavyeden T harfine basarak da aktif hale getirebilirsiniz. Öncelikle yazım aracının altında yine 7 tane toplamda yine aracımız var. Yazım aracını işaretledikten sonra ekrana bir kere tıkladığımız zaman otomatik lorem ipsum yazısı geliyor. Bunu bir kere tıkladığınız zaman tek karakter, yani tek satırlı bir yazı yazma ekranı geliyor. Fakat yine bunu şu şekilde sürüklerseniz de daha fazla metin alanı oluşturmuş oluyorsunuz. Yani satırlardan oluşan sayfalar yazabiliyorsunuz. Bunu bu şekilde söylemek istedim. Yani burada bir kere tıkladığınızda T aracını bir kere tıkladığınızda tek satırlık, mouse'la sürükleyerek belli bir alan işaretlediğinizde de bir metin yazmış oluyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemiş olalım. Şimdi metin biliyorsunuz ki her türlü işte dergi kapağı tasarımı olabilir, kartvizit olabilir, her türlü yerde kullanabileceğimiz bir araç. Şimdi öncelikle özelliklerden bahsetmek istiyorum. Bir kere tıkladığınız zaman lorem ipsum yazısı geliyor. Ben bunun içeriğini değiştirmek istiyorum. Bilişim teknolojileri olarak. Şimdi yazımızı seçim aracını aktif hale getirdikten sonra yazı seçili hale geliyor. Ben bunu şu şekilde büyütebilirim. Burada büyütme işlemi yaptığım zaman orantısız bir büyütme oluyor ama Shift tuşuna basılı tutarsanız orantılı bir şekilde büyüme işlemi gerçekleşir. Bakın şu anda Shift'e basıyorum. Shift'e basmazsanız o oran değişebiliyor. Şu an Shift'e basıyorum. Yazı boyutunu bu şekilde büyütebilirsiniz. Tabii bunu seçili hale getirdikten sonra, yani şuradaki seçim aracını kullandıktan sonra seçili hale geliyor. Burada karakterle ilgili bazı seçenekler çıkacak. Karakter dediğimiz zaman bakın Burada en üstteki seçenek yazı tipini belirlemek amacıyla kullanılıyor. Şu şekilde yazı tipini belirliyorsunuz. Şu şekilde mesela Ban Schrift diye bir yazı tipi. Ondan sonra bu yazı tipine bağlı olarak bunun stilini belirleyebiliyorsunuz. Her yazı tipinde bunlar olmayabiliyor. Yani seçtiğiniz yazıya göre bunlar değişkenlik gösterebilir. Bakın burada bunlar var. Burada <clears throat> mesela burada bunlar var. Yani bazen tek bir seçenek de olabiliyor burada olduğu gibi. Yani seçtiğiniz yazı tipine göre değişkenlik gösterebiliyor. Mesela narrow, dar, dar italik, dar kalın, dar hem italik hem kalın, italik bold, bold italik, black daha da kalın anlamına geliyor. Yani burada kullanacağınız yazı tiplerine göre yazı stili belirleyebiliyorsunuz. Hemen altında da yazı boyutunu değiştirmek için bir seçenek var. Yazı boyutunu aynı zamanda buradaki seçeneklerden de şuradaki seçenekten de yapabilirsiniz. Bunu mouse'un tekerleğine basarak büyütüp küçültme işlemini yapabiliyorum. Ya da buradan buradaki düğmelere bastığınızda artırabilir, azaltabilirsiniz. Yazı boyutu ile ilgili söyleyebileceğimiz şey bu. Onun dışında bunlar bakın artırdığım zaman herhangi bir değişiklik yok. Çünkü satırlar arası seçenekler için kullanılıyor. Bunu şöyle şurada gösterebiliriz hatta. Yine T aracını aldım. Şu şekilde bir metin alanı belirledim. Tekrardan karaktere geldim. Bakın şunu artırdığım zaman bakın arasındaki mesafenin açıldığını ya da azalttığım zaman arasındaki mesafenin kapandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Yani burada bazı şekillerin üzerine <coughs> gelindiğinde yani bazı şekillerden ne demek istediğini anlayabiliyoruz aslında bilmesek de. Yani bu alt alta iki tane harf var ve bunlar arasındaki mesafeden bahsediyor mesela. Evet. Şuna bakalım.
Şuradaki bir şey okumak istiyorum. Uzatılmış seçimlerde harf yakınlaştırma sadece otomatik sıfır olarak ayarlanabilir. Birden çok karakter arasındaki aralığı değiştirmek için izleme seçeneğini kullanın. Bunlarda da aralarındaki mesafeyi artırmak için bakın, yani harfler arasındaki mesafeler için de bunu kullanıyorsunuz. Bu buradaki seçenekte de kullanabilirsiniz. Yani burada tek satırlık olan seçenekte de kullanabilirsiniz. Bunu şu şekilde artırdığımda arasındaki mesafeler, yani harfler arasındaki mesafeleri artırabilirim ya da azaltabilirim ya da sıfırlayabilirim. Buradan da sıfırlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu harfin yüksekliğini yüzdelik ifadesine göre ayarlayabiliyorum. %200, %90 gibi bunu bu şekilde ayarlıyoruz. Bu da genişliği, yani bir tanesi yüksekliği. Bakın ok işareti yukarı doğru gösteriyor. Bu da yanlamasına, bu da yanlamasına harfleri genişletmeye yarıyor. Evet, bu da yukarıya doğru taşıma. Bakın şu şekilde. Şunu da deneyelim. Karakter kısmında şu şekilde başlangıç yerini değiştirebiliyoruz. Yine karakter kısmında şu arkadaşlar döndürmeye yarıyor. Harfleri 45 derece, 30 derece şeklinde döndürmeye yarıyor. Şu şekilde olduğu gibi. Şimdi bu tüm büyük harf yazmaya yarıyor. Bu baş harflerini büyük yazmaya yarıyor. Bu üst simge, bu da alt simge. Bunları birazdan göstereyim. Bu altı çizili, bu da üstü çizili şeklinde yazmaya yarıyor. Şimdi bu üst simge, alt simge dediğimiz mesela x kare, yine x kare diyelim. Şimdi ben bunu karakter olarak 2'yi üst simge dediğimiz zaman x kare şeklinde, bunu da karakterden alt simge dediğim zaman da alt simge olarak yazmaya yarıyor. Burada bu işe yarıyor arkadaşlar.
Karakter kısmından devam edelim. Burada dil ayarları ile ilgili kısımlar var. Bu şekilde söyleyebilirim. Yani karakter ile ilgili kısımda bu özellikler mevcut. Buradaki özellikler aynı zamanda burada da var. Yani yazı tipini buradan da değiştirebiliyoruz. Yazı stilini buradan değiştirebiliyoruz. Yazı boyutunu. Paragraf varsa paragrafla ilgili özellikleri, hizalama ile ilgili, dönüştürme ile ilgili seçenekleri buradan değiştirebiliyoruz. Peki yazımızın rengini nasıl değiştiriyoruz? Yazımızın renginde yine şuradaki seçeneği çift tıklıyorum. Yazının rengini buradan değiştirebiliyorum. Şimdi yazımızın bir dolgu rengi var, bir de kenarlık rengi var. Dilerseniz kenarlık rengi de verebiliriz yazımıza. Yani burada kenarlık rengini pembe, iç dolgu rengini de sarı verdik arkadaşlar. Buna verdiğimiz özelliklerin aynısını buna da vermek istiyorsak öncelikle buradaki yazıyı seçmemiz gerekiyor. Daha sonra damlalık aracını alıyorum. Bir kere tıkladığım zaman bakın oradaki, yani buna verdiğim özelliklerin aynısını buradaki yazıya da vermiş oldum. Damlalık aracı aynı zamanda özelliklerini aktarmak anlamına da geliyor. Yani renk aktarımı yapıyor daha doğrusu. O şekilde söyleyebiliriz. Yazıyı ortalama, hizalama gibi mesela metin aracının içerisine ortaladık. Sola, sağa hizaladık. Sola hizalıyoruz. Buradaki hizalama seçeneklerini yapabiliyoruz. Evet, yazı ile ilgili çarpıtma seçenekleri var. Bunu buradaki okları da kullanabiliriz ya da buradan seçenekleri öteleyerek değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bir yola göre yazıyı ona göre şekillendiriyor. Yani yay diyor mesela. Bu da yay şekline göre mesela 6 yerleştir dediğim zaman tabii buradaki özellikleri benim yine şöyle yapmam gerekiyor. Mesela yüksel dediğim zaman bir bayrak dalgalanması şeklinde onun içerisine yerleştiriyor. Balık gözü, bük. Yani bunları tamam dedikten sonra daha sonra ayarlamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bunda da yine beyaz ok aracını kullanarak değişiklikler yapılabilir şu şekilde. Beyaz ok aracını kullanmanız gerekiyor. Yani noktaları değiştirmek için, noktalara müdahale etmek için beyaz ok aracını kullanıyoruz. Burada da normal şekle göre noktalar çıkıyor. Noktalara müdahale etmek için dediğim gibi beyaz ok aracını kullanabiliyoruz. Yani yazı ile ilgili söyleyeceğim şu anlık bu kadar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Onun dışında alan metni aracı. Alan metni aracı da bir alan belirlemem gerekiyor. Nasıl bir alan belirlemem gerekiyor? Bir yol belirlemem gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir elips aracı diyelim. Daha sonra alan metni aracını işaretliyorum. Bakın tıkladığım zaman buradaki yuvarlağın içerisine yapmış oldu. Yani o alanın içerisine yazıyı yazmış oldu arkadaşlar. Siz bir kalemle, kalem aracıyla da yol belirleyebilirsiniz. Şu şekilde ne yapmam lazım? Sadece kenarlık vermem lazım. Daha sonra alan metni, burada bir alan yok. Bir yol var sadece. Kapalı alanlar için alan metni aracı. Yola yazma aracı için de mesela bunu tıklıyorum, geliyorum. Bu yol seçili olduğu zaman bakın imleç aktif oluyor. Bir kere tıkladığım zaman şu şekilde bakın ne yaptım? Benim belirlediğim yola göre çizmiş oldu. Yani yola göre yapmak istiyorsak bir yol belirliyoruz. Yola yazma aracı alanın içerisine, yani kapalı bir alanın içerisine yazmasını istiyorsak alan metni aracını seçmemiz gerekiyor. Burada dikey alan, dikey yol gibi seçeneklerde yine aynı işlevi görecektir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Yani benim burada mesela yola belirledikten sonra bunları şuraya taşıyayım bir saniye. Şu şekilde şuradaki oklardan, şuradaki çizgilerden içe doğru yapabilirim.
Bakın. Şuradaki bunları içe doğru aktardığınız zaman ve şu şekilde kaydırdığınız zaman yönünü de değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da yapabiliyorum aynı seçeneği. Şunları öteleyerek yerini, konumunu değiştirebiliyoruz aynı zamanda. Dikey metin aracında dikey yazıyor gördüğünüz üzere şu şekilde. Dikey alan metin aracında da yine kapalı bir şekil olması gerekiyor. Şu şekilde. Bunda da şöyle bir yıldız aracı belirleyelim mesela. Geliyorum dikey metin aracına, tıklıyorum. Bakın yine yıldızın içerisine yazmış oldu. Dikey yola yazma aracı. Dikey yola yazma aracı için de yine bir yola ihtiyacım var. Bu yolu şu şekilde çizgi de olabilir. Geliyorum buraya. Bir kere tıklıyorum. Dikey olarak. Şöyle yol belirleyelim. Yine kalem aracıyla. Bakın yol belirledik. Daha sonra dikey yola yazma aracını kullanıyorum. Bakın dikey şeklinde yazıyor. Aynı özellikleri, yazı tipi, yazı boyutu, rengini değiştirmek için buradaki biraz önce anlattığım seçenekleri kullanabiliriz. Şimdi bütün her şeyi sildim ve son olarak dokunma yazım aracı Shift T seçmek için bir karaktere dokunun diyor. Bir metin yazalım.
Evet, bunda da tek bir karakter seçip o karakterle ilgili özellikleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde mesela gibi. Yani bunu seçtiğiniz zaman sadece tek bir karakterle ilgilenebiliyorsunuz. Bu da bu şekilde o bir özellik. Metin araçları ile ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.